Özel ilgi göstermemiz gereken eğitim ortamları, sosyal yaşamda yer almaları açısından normalin çok üzerinde dikkat toplamamız, efor harcamamız gereken bir konu. Bununla ilgili bir takım tabii ki yasal çalışmalara ihtiyaç var. Özel eğitimle ilgili yasa meclis komitesindedir. Umarım en erken zamanda komiteden geçerek meclisin genel kuruluna gelir ve yasallaşır. Bu esnada yasal eksikliklerin dışında okullarımızda fiziki altyapıda da bazı eksiklikler olduğu ilgili e, okul müdürü tarafından bize e, aktarılmıştı. Bugün e, bildiğiniz gibi Lefkoşa'da şu anda e, eğitimle ilgili bir çalıştay yapılıyor. O yüzden Sayın Eğitim Bakanımız Özdemir Berova burada aramızda olamadı ama onun da selam ve destekleriyle buradayız. E, bizler Mağusa on sekiz yaş altı Özel Eğitim Okulu'nun e, ihtiyaç belirttiği sekiz adet tableti e, bulup bu okula kazandırmak adına e, Telsim'le yapmış olduğumuz e, bir işbirliği e, sayesinde bugün okula kazandırıyoruz. E, eğitim becerilerinin geliştirilmesi e, ve daha çok farkındalık yaratma, eğitim teknolojilerinin çağdaş normlarda okullarımızda yer alabilmesi adına sekiz adet tablet, belki bu okulun başlangıç olarak her sınıfta bir tablet olarak ihtiyacını karşılamada bir fayda sağlayacağına inanıyoruz ama bunu bir başlangıç olarak görüyoruz. Az önce gerek Telsim C E O'su gerekse okul müdürümüzle beraber yaptığımız toplantılarda da okulun eğitim kalitesini, fiziki yapısını daha ileriye götürebilmek adına neler yapabileceğimizi konuştuk. Onları da bilahare adım adım hayata geçirebilirsek çok daha mutlu hissedeceğiz kendimizi. Ben e, bu bağlamda e, Tabletlerin okula kazandırılması konusunda bize süratle yanıt veren, destek olan Telsim'e ve onun C E O'su Sayın Fevzi Tanpınar'a teşekkürü bir borç bilirim. Umarım yakın gelecekte hem yasası geçmiş bir özel eğitim okulundan hem de fiziki altyapısının çok daha güçlü olduğu bir okulu birlikte ziyaret edeceğimiz günleri özlemle bekleyerek ben sözü size vereyim.
Ve toplumla tabii ki daha rahat kaynaşabilme fırsatını yakalayabilecektir. Bu farkındalığın yaratılması açısından biz de e, Telsim Vodafone olarak e, ülkemizde sosyal sorumluluk adına bu çalışmalarda yer almayı kendimize bir görev addettik. Hem Türkiye Vodafone Vakfı'nın Düşler Akademisi gibi bir büyük proje hayata geçirilirken e, Türkiye'de bunun ülkemizde de bir şekliyle e, kazanılması ve özel eğitim merkezlerinin daha geniş ve daha ülke e, duyarlılığında, o farkındalığında çalışmaları sürdürebilmesi için bizler de elimizden geleni yapıyoruz. Hiç şüphe yok ki teknoloji bu eğitim aşamasında son derece önemli. E, teknoloji e, dışında çocuklarımızın, özel eğitime muhtaç çocuklarımızın eğitiminde üç dört ayda verilmeye e, çalışılan bir e, tabii ki e, çalışma e, teknoloji sayesinde e, birkaç e, saatte, hatta birkaç dakikada bile e, aşılabiliyor. Dolayısıyla bunun tabii ki bilinciyle biz de teknolojiyi bu çocuklarımızın, özel eğitim ihtiyacı duyan çocuklarımızın tabii ki kullanımına vermek açısından e, bugün burada e, tabletlerimizle e, özel eğitim merkezimize Gazimağusa'da bu desteği vermekten dolayı büyük heyecan duyuyoruz. Çünkü inanıyoruz ki bu teknoloji sayesinde ve daha sonra daha büyük projelerle de çocuklarımızın bu özel eğitim e, farkını daha hızlı bir şekilde kapatabilmenin hep birlikte heyecanıyla birlikte mutluluğunu da yaşayacağız. E, buradan bir kez daha aracı olduğunuz için sizlere ve e, okulumuzdaki başta müdürümüz olmak üzere bütün eğitmenlerimize de bu e, çalışmayı gerçekleştirmelerinden dolayı da e, şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü gerçekten çok kutsal, çok önemli bir çalışmaya her gün e, imza koymaktadırlar. Dolayısıyla Telsim Vodafone ailesi olarak bir kez daha bu çalışmanın içerisinde olmaktan mutluluğumuzu e, ifade ederek saygılarımı sunarım. Buldum bakalım.
Data kartları ayrıdır bunun.
Öyle mi?
Hı hı, ayrı ayrı.
Dur bakalım açalım açabilecek mi?
Kendileri kadar.
Hmm.